Herkese merhaba. Ben Osman Yılmaz, Ankara Oto Fiat Servis Müdürüyüm. Bugün sizlere Fiat satış sonrası süreçlerinde neler yapıyoruz bunları anlatıyor olacağım. Öncelikle aracınız için bir servis randevusu almanızla süreciniz başlıyor. Bunu isterseniz web sitemizden, isterseniz telefon numaralarımızdan alabiliyorsunuz. Sonrasında randevu gününüzde ve saatinizde servise geldiğinizde servis danışmanlarımız tarafından karşılanıyorsunuz. Aracınız için neler istediğinizi ve servis danışmanlarımızın birlikte yaptığınız kontrolde gördüğünüz eksikleri bir iş kabul kartı oluşturarak kayıt altına alıyorsunuz ve aracınızı servisimize bırakıyorsunuz. Sonrasında aracınız ilgili teknisyenler tarafından onarımlarına başlanıyor. Bu onarım sürecinde teknisyenlerimizin gördüğü aracınızda ekstra bir durum söz konusu ise danışmanlar tarafından aranıp bu süreçten bilgilendiriliyorsunuz ve onayınız dahilinde bu işlemler yapılıyor. Servis süreciniz bittikten sonra bir kalite kontrol süreci başlıyor ve aracınıza yapılan işlemlerin kalite kontrol teknisyenimiz tarafından bir kontrolden daha geçiriliyor ve devamında aracınız yıkamaya götürülüyor. Aracınız yıkanıp bittikten sonra servis danışmanları tarafından teslimat için aranıyorsunuz ve servise davet ediliyorsunuz. Servise geldiğinizde danışmanlarımız aracınıza neler yapıldı, neler tavsiyemiz var ve neler yapılması gerekiyor, bir sonraki bakım sürecinde neleriniz var gibi bilgileri sizlerle paylaşıyor ve aracınızın teslimatını yapıyoruz ve süreciniz tamamlanmış oluyor. Sizler de bu kaliteli ve güvenli hizmetten faydalanmak için Ankara Oto'yu tercih edebilirsiniz. İyi günler.